Ne zaman yayınlanacak inşallah?
Abicim büyük ihtimalle pazar.
Ellerine sağlık Filiz Hanım. Olsun. Harika.
Şöyle şuraya alır mısın abi? Onu şöyle yaparsın abi.
Şöyle isimli yazabiliriz çocuğun ismine göre. Siz gösterin. Kurdele işlemeleri 80 lira. Bakmak ister misiniz?
Bana katkısı çok büyük. Önce büyüklerimize, bize bu imkanı sağlayanlara çok teşekkür ediyorum. Ben yıllardır yapıyordum bu işi ama çok fazla değerlendiremiyorduk. Bu bizim için çok güzel oldu. Bir terapi. Çok mutluyuz. Aile bütçesine katkıda bulunuyoruz. Yani kendimize güvenimiz geldi daha Türkçesi. Çok mutluyuz. Anlatamam. Ben buradan 15 gün, 20 gün neyse uzak kalsam huzursuz oluyorum. Çok rahatım burada. Büyüklerimize teşekkür ediyorum.
Ev hanımıyım. Evde yapıyordum bu işleri. Aile bütçesine katkıda bulunmak için. Sonra buranın olduğunu gördüm. Geçerken tesadüfen. Başvurdum, kabul ettiler. Şimdi hem kendim için hem ailem için. Aileye de katkıda bulunuyorum. Kendim de bir terapi gibi yani. Güzel oluyor. Hem yeni arkadaşlar ediniyorum, sosyalleşiyorum. Bayanlar için çok güzel bir yer bence. Allah razı olsun yapanlardan, düşünenlerden. Güzel bir uygulama. Bütün belediyeler yapsın.
Bu çarşı açıldıktan sonra biz başvurumuzu yaptık buraya. Yaptığımız takıları, kolyeleri, örgüleri, her çeşit şeyi burada satıp aile ekonomisine katkıda bulunuyoruz.
Buradaki gelirlerle de ailemizin bütçesine katkıda bulunuyoruz. Sosyal faaliyet içindeyiz. Çok güzel geçiyor günlerimiz. Buranın açılımında emeği geçen tüm herkese, her birine teker teker teşekkür ediyorum.
Ben de arkadaşım gibi belediyeye çok teşekkür ediyoruz. Yani bize böyle bir imkan sundukları için. Hatta biraz daha büyütebilirsek çok daha güzel olur. Hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Yetmiyor. Biraz daha fazla olursa daha iyi olur. Yaptığımız ürünleri satıyoruz. Ev ekonomisine katkıda bulunuyoruz. En azından kendimize terapi oluyor burası. Rahatız, huzurluyuz, mutluyuz burada. Yani burada vaktin nasıl geçtiğini anlamıyoruz.
Bunlar çok güzel.
Daha söylemedim işte.
Onu da verebilirim.
Söylemek.
Belediyenin sayfasında da
Çok güzel değil mi? Bileklik satayım şöyle.